Merhaba sevgili arkadaşlar. Kolluk faaliyeti nedir? İdare hukukunda kolluk faaliyeti, devletin kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak için yaptığı önleyici çalışmalardır. Bu aslında bir kamu hizmetidir ama diğer hizmetlerden farklı olarak içerisinde otorite, denetim, müdahale ve yasaklama gibi özellikler olduğu için kolluk adı ile alınır. İki tür güvenlik vardır. Devletin güvenliği ile bireylerin güvenliği farklı şeylerdir. Devlet hem kendini korumak hem de vatandaşını korumak zorundadır. Şimdi devletin güvenliği dediğimizde milli savunma, dış güvenlik anlaşılır. Milli savunma, dış güvenlik işleri işte bu kapsama girer. Yani devletin sınırlarını, egemenliğini, bağımsızlığını dış tehditlere karşı koruma görevidir. Şimdi mesela ne olabilir? Düşman saldırısı, işgal tehdidi, savaş durumu gibi. Peki bunlara karşı görevli organlarımız kimlerdir? Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri değil mi arkadaşlar? Ondan sonra Başkomutanımız Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, savaş ilanı ve asker gönderme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Şimdi bir de kişilerin güvenliği var. Burada iç güvenlik, kamu düzeni ve kolluk ilişkisini arayacağız. İç güvenlik yani ülke içindeki insanların can güvenliği, mal güvenliği, huzuru, asayişi. Kolluk faaliyeti de tam olarak bu alanda işte ortaya çıkıyor arkadaşlar. Peki hangi amaçla yapılır kolluk faaliyeti? Kolluk kişilerin ve toplumun kamu düzenini korumak için yapılan önleyici faaliyetlerdir. Önleyici faaliyetlerdir. Yani suç işlenmeden önce devreye girer. Suç işlenmesin, huzur bozulmasın diye yapılan faaliyettir kolluk faaliyeti. Kolluğun amacı o zaman nedir? Kamu düzenini sağlamak. Kamu düzeni dediğimizde neleri anlamalıyız arkadaşlar? Genel asayiş. Yani sokakların huzuru, mesela gösteriler vesaire. Sonra genel sağlık, ahlak, mesela salgınla mücadele, hijyen kuralları değil mi? Genel ahlak, ahlaka aykırı mesela yayınlara engel olma, kamu güvenliği, mesela terör tehdidi, Allah korusun bunun gibi ya da ne olabilir? Genel ekonomi. Mesela bazı alanlarda kara borsa fiyat denetimi yapılabilir. Peki kolluk faaliyetini kim yapar? Yani kolluk kuvvetleri kimdir? Şimdi ilk önce bir idari kolluktan bahsedeceğiz. Şöyle.
İdari kolluk, bunlar arasında kimler yer alır? Polis, jandarma ve zabıtadır arkadaşlar. Belediye zabıtası, ondan sonra bir de sahil güvenliğimiz var. Sahil, güvenlik değil mi? Adli kolluk var. Şöyle yapayım hemen adli kolluk. Adli kollukta savcı emriyle çalışan kolluktur. Bak, savcı emri ile çalışan kolluktur adli kolluk. Suç işlendikten sonra delil topluyor, şüpheliyi yakalıyor. Yani adli süreçtir, kolluk faaliyeti değildir bak, tamam mı? Kolluk faaliyeti eşit değildir adli kolluk faaliyeti. Kolluk önleyicidir. Adli kolluk ise suçtan sonra devreye girer. Peki anayasal dayanaklarımız nedir? Cumhurbaşkanı'nın yetkileri burada söz konusudur. Ne var Cumhurbaşkanı bu yetkiler kapsamında? Milli güvenlik politikalarını belirler. Silahlı kuvvetlerin kullanılmasına ne yapar? Cumhurbaşkanımız karar verir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri nasıl önümüze çıkıyor? Savaş ilanına karar vermek, asker gönderme yetkisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkileri arasındadır. Genelkurmay Başkanı peki savaşta başkomutan olarak görev yapar ama Genelkurmay Başkanı kime bağlıdır? Cumhurbaşkanına bağlıdır arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, devam edelim. Kolluk ne demektir? Kolluk yani kamu düzenini korumaya yönelik önleyici idari faaliyetler bütünüdür. Burada anlaştık mı? Anlaştık. Hem faaliyetleri hem de bu faaliyetleri yürüten teşkilat, kim o teşkilatımız? Saydım işte. Zabıtaydı, jandarmaydı, polisti, bunları ifade ediyor. Kolluk polis kavramının Türkçe karşılığı gibi kullanılır arkadaşlar. Mesela Antik Yunan'da polis de, düzen demektir. Evet, amaç neydi? Kamu düzenini sağlamak, bozulursa yeniden kurmak. Evet. Kolluk faaliyetinin temel amacımız kamu düzeni arkadaşlar. Sınavda kolluk nedir sorulursa cevabın bak şu şekilde olacak. Tüyoları veriyorum sana. Kolluk faaliyeti idarenin kamu düzenini sağlamak, korumak ve yeniden kurmak için yaptığı önleyici müdahale ve düzenleyici işlemlerdir. Evet, kamu düzeni nedir peki arkadaşlar? Kamu düzeni toplumun düzenli, güvenli ve huzurlu yaşaması gereken ortamdır. Kamu düzenimizdeki unsurlarımız gelebilir. Şöyle yapayım kısaca. Kamu düzeninde yer alan unsurlarımızdan bir tanesi güvenlik. Ondan sonra esenlik. Ondan sonra genel sağlık. Genel sağlık.
Genel ahlak. Bunlar işte kamu düzeninin unsurlarıdır genel ahlak. Mesela güvenlik, asayiş deyince ne anlıyoruz? Kişilerin can ve mal emniyetini, hırsızlığı önleme, kavga bastırma, gaspı engelleme. Esenlik huzurda da işte gürültüydü, dumandı, toz, ışık gibi rahatsızlıkların önlenmesidir. Öyle değil mi esenlik deyince? Ya da gece 12'den sonra müzik yasağı vardır. Düğün saati bir sınırlarımız vardır değil mi ülkemizde? Genel sağlıkta bulaşıcı hastalıklarla mücadele, sağlıklı çevre olsun, karantina, maske takma zorunluluğu hani bir zaman vardı, temizlik denetimi gibi. Genel ahlakımızda toplumun ahlaki yapısını koruma burada amaçlanıyor. İşte müstehcen yayının mesela yasaklanması, fuhuş yapılan yerlerin kapatılması genel ahlak kapsamında ele almamız gereken örneklerden birkaç katıdır. Peki arkadaşlar, kolluk kuvvetleri kimlerdir? Şimdi polis nerede? Şehirde. Jandarma nerede? Kırsal alanda. Öyle değil mi arkadaşlar? Zabıta da biliyoruz ki belediye sınırlarında. Bir de sahil güvenliğimiz var. Sahil güvenliğimiz var. Bak unutma, idari kolluk, anlattıklarımı şöyle bir toparlıyorum hatırlatarak, adli kolluk değil demek değil. Sınavda bunu karıştırmıyorsunuz. Çünkü idari kolluk dedik, suç işlenmesin diye çalışıyor. Ama adli kolluk ne yapıyor? Suç işlendikten sonra devreye giriyor. İşte en sık gelen sınav sorusu, kolluk faaliyeti suç sonrası yapılır. Hayır. Hayır, kolluk önleyicidir dedik. Öyle değil mi? Bak önleyicidir dedik. Suçtan önce bak devreye giriyor. Mesela her ahlaka aykırı davranış kolluk konusudur diye bir cümle görürseniz yanlış. Toplumsal düzeni bozacaksa burada kolluk devreye girecek. Kolluk sadece polis tarafından yürütülür diyebilir. Hayır, jandarma, zabıta, sahil güvenlik, bak böyle burada bir sürü saydık değil mi arkadaşlar? Evet, kanuni dayanaklarımıza örnek verelim. Kanuni dayanaklarımız neler olabilir? 2559 sayılı polis vazife ve selahiyetleri kanunu dayanak olarak verebiliriz. Yani polis kamu düzenini burada sağlıyor. Kişilerin can mal güvenliğini koruyor. Genel sağlığı ve ahlakı koruyacak tedbirleri de alıyor. Bir öbür dayanağımız ne olabilir? 2803 sayılı Jandarma Teşkilat Kanunu olabilir. Jandarma da kamu düzenini sağlar arkadaşlar.
Bir diğer dayanağımız nedir? 4207 sayılı işte tütün ürünleri kullanımı kanunu. İşte bu da toplumun sağlığını korumaya yönelik yasaklar getirmektedir. Dayanaklarını demek ki buralardan alıyor arkadaşlar. Şimdi idari kolluğun özellikleri nelerdir? İdari kolluk kamu düzenini sağlamak amacıyla suç işlenmeden önce tedbirleri alıyor dedik. Yani idari makamların emirleri doğrultusunda çalışıyorlar bunlar. Mesela idari kolluğun özelliklerini şöyle bir hemen bir sıralayalım. İdari makamların örneğin valilik, belediye emirleriyle yani mülki amirlerle hareket ederler. İdari hukukuna bak, idare hukukuna tabidirler. Uyuşmazlıklar nerede? İdari yargıda çözülür. Burada devletin yanı sıra yerel yönetimler, işte mahalli idareler adına da görev yapabilir. Örneğin belediye zabıtası, köy kurucusu falan dedik. Düzenleyici işlemler, genel kurallar ve yönetmelikler yapılabiliyor. Bir de önleyici, yani arkadaşlar proaktif, aktif nitelikte bir kolluktur. Yani suç işlenmeden önce harekete geçer deyip duruyoruz ya, böylece kamu düzenini koruyoruz. Mesela ne örnek verebiliriz idari kolluk? Say say bitmez. Trafik denetimi, maç öncesi stadyum güvenliği için üst araması, belediye zabıtasının ruhsat kontrolü, gürültü ve çevre kirliliği denetimi. İşte bunlar hep idari kolluğun özelliklerinden biridir. Özellikleridir yani. Ama bakınız adli kolluğa bakalım. Adli kolluğun temel özelliklerine, bunlar savcının talimatıyla çalışırlar arkadaşlar. Adli kolluk doğrudan adli makamların savcılık kontrolündedir. Ceza hukukuna tabidir. İşlenen suçlarla ilgili görev yaparlar. O suçlarda da ceza muhakemesi kanunu hükümleri geçerlidir. Uyuşmazlıklar nerede çözülüyor? Bak, adli yargıda çözülüyor. Yalnızca devlet adına çalışıyorlar bunlar. Adli kolluk faaliyeti devletin tek elindedir arkadaşlar. Özel kişi ya da kurumlar burada ne yapamaz? Adli kollukta görev yapamaz. Düzenleyici işlem de yapamıyorlar ama sadece bireysel işlem yaparlar. Bak burada ne varmış? Bireysel işlem yaparlar ama düzenleyici işlem ne yapamaz adli kolluk? Yapamaz. Kanun koyma ya da genel kurallar çıkartma yetkileri yoktur. Sadece somut suç olayıyla ilgilenirler. Yani somut suç olayıyla ilgilenirler. Bu kadar. Bastırıcı yani faaliyet soruşturucu, reaktif yani proaktif önleyici idari kolluktan reaktif, şöyle doğru düzgün yazayım.
Reaktif, bastırıcı niteliktedir. Yani suç işlendikten sonra harekete geçiyor. Suçlunun yakalanması ve cezalandırılması sağlanıyor. Ne vereceğiz? Örneklerimiz hırsızlık sonrası suçlu yakalanması, olay yeri inceleme, parmak izi alma, suç delillerini toplama, şüpheli ve sanık ifadelerinin alınması. İşte bunlar hep adli kolluğun örnekleri arasında ne olur arkadaşlar? Yer almaktadır. Şimdi şöyle de bir ayrıma gideceğiz. Genel ve özel idari kolluk ayrımına gideceğiz. Genel idari kolluk deyince kamu düzeninin genel olarak korunması için çalışan kolluk aklınıza gelecek. İşte polis, jandarma ve sahil güvenlik teşkilatı arkadaşlar bu kategoriye giriyor bunlar. Bu kuvvetler merkezi idare kolluğudur. Yani neymiş bunlar? Yazalım ama polis, jandarma, sahil güvenlik, tamam mı? Bu kuvvetler merkezi idare kolluğudur dedik. Yetki alanları polisin belediye sınırları içerisinde, jandarma belediye sınırları dışı olabiliyor, yani kırsal alan oluyor. Sahil güvenlik de deniz ve sahil alanları olarak zaten biliyoruz. Özel idari kolluğumuz ise genel kolluk dışındaki, bak genel kolluk dışındaki diğer kolluk kuvvetleridir. Mahsus kanunlara göre kurulmuş belirli görevleri olan kuvvetlerdir bunlar. Mesela belediye zabıtası, şöyle belediye, bu ayrımı da bilelim çünkü. Belediye zabıtası köy şık olarak önümüze gelebilir, kurucusu, üniversite güvenlik birimleri, mesela orman muhafaza ekibi. Tamam mı? Bunlar böyle bu şekilde. Şimdi demek ki adli kolluk sadece devlete ait bir görevken arkadaşlar, idari kolluk hem devlet hem de yerel yönetimler adına ne yapabiliyor? Bak görev yapabiliyorlar. Adli kolluk suç işlendikten sonra, idari kolluk suç işlenmeden önce görev yapar. Bak hep tekrar tekrar gidiyoruz ki bir daha geri dönmeyin bu konu için. Polis ve jandarma görev yerlerine göre farklılık gösterir. Görev bakımından değil arkadaşlar, tamam mı? Görev yerlerine göre farklılık gösterir. Görev bakımından değil. Bak bunu isterseniz not alın, durdurup durdurup bir daha da dinleyin. Kolluk türleri personel değil, görev türüne göre ayrılır. Personel türüne göre değil, kolluk türleri neye göre ayrılır? Görev türüne göre ayrımları yapılır. Mesela aynı kişi hem idare hem de adli kolluk yapabilir.
Böyle bu şekilde şimdi gelelim arkadaşlar özel idari kolluk. Özel idari kolluk nedir? Şimdi şöyle hızlı hızlı gittik. Özel idari kolluk derken aklına kamu düzeni sağlamak ama genel kolluğun hani saydık ya polisli, jandarma, sahil, güvenlik dışındaki kalan kolluk güçleri gelsin. Tamam mı? Mesela belediye zabıtası, orman kolluğu dedik. Bak yazdık buraya. Gümrük kolluğu da olabilir. Şimdi şöyle bak düşün bunun için, özel idari kolluk için. Polis genel kolluk her yerde görev yapar. Ama belediye zabıtası sadece belediyenin sınırları içinde çalışır. Orman kolluğu da sadece ormanlarda çalışır. Anladınız mı? O yüzden işte özel kolluk dedik, böyle örneklerini hani burada verdik arkadaşlar. Şimdi diyelim ki senin mahallede ne oldu? Hırsızlık olursa polis geliyor değil mi? O genel kolluktur işte. Ama belediyenin pazar yerinde maske takmayanları mesela Covid döneminde denetleyen kişi belediye zabıtasıdır. O işte özel kolluktur. Tamam mı arkadaşlar? Peki arkadaşlar kolluk görevlileri kimlerdir? Bak şimdi kolluk makamımız var. Bir tane de kolluk amirlerimiz var. Bir de kolluk personeli olarak böyle ara başlıklar attım. Bak şimdi kolluk makamı en yetkili kişi kimdir? Cumhurbaşkanıdır. İçişleri Bakanıdır. İşte valilerdir. Tamam mı? Kolluk makamları. Bunlar kollukla ilgili genel kuralları koyarlar ve düzenleyici işlemleri de yaparlar. Bu kolluk makamları bunları yapıyor. Kolluk amirlerimiz kolluk personeline emir verenler. Mesela İçişleri Bakanı, vali, kaymakam gibi. Mesela polis müdürlerine, jandarma komutanlarına ne yapılır? Talimat verilir arkadaşlar. Peki kolluk personelimiz sahada iş yapanlar, talimatları uygulayanlar, polis memurları, jandarma erleri, belediye zabıtası, işte bunlar da kolluk personelidir. Onlar sahadaki kahramanlarımızdır tabii ki. Şimdi bak hızla kolluk işlemlerimize bir bakalım. Onları bol örneklerle böyle anlamaya çalışalım. Şimdi düzenleyici kolluk işlemlerimiz. Düzenleyici kolluk işlemleri nedir bunlar? Kamu düzeni sağlamak için genel kurallar koymak. Mesela ne dedik? Cumhurbaşkanı bir yeni yönetmelik çıkartır. Niçin çıkartır? Mesela Covid-19 tedbirlerini hatırlayın. Maske takmak zorunludur dedi. Mesela vali ne yapabilir? Genel emir verir değil mi? Valilerin çünkü genel emir verme yetkileri var. Ne der? İlimizde gece sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır der mesela. Ya da belediye meclisi kendi alanında park yasağı ile ilgili bir yönetmelik çıkartabilir. İşte bunlar da düzenleyici kolluk işlemlerimiz arasında yer alıyor.
Bireysel kolluk işlemleri nedir? Merak ettiniz mi? Bunlar şahıslara ya da olaylara, adı üstünde şahıs ve olaylara yönelik işlemlerdir. Mesela polis durdurur, kimliğini sorar. Kimlik ne yaparsın? Kimlik gösterirsin, değil mi? Jandarma zorunlu arama yapabilir. Belediye zabıtası mesela ruhsatsız çalışan bir dükkanı ne yapabilir? Kapatabilir. Trafik polisi senin ehliyetini kontrol eder. Gerekiyorsa cezayı da pat diye keser. İşte bunlar da bireysel kolluk işlemleri. Kolluk eylemleri daha çok fiili müdahalelerdir yani bunlar. Şöyle kolluk eylemlerinde fiili müdahaleler aklınıza gelsin. Yani kolluk güçlerinin doğrudan sahada yaptığı şeylerdir. Mesela ne olabilir? Yasa dışı gösteri yapan kalabalığı dağıtmak, işte kolluk eylemi. Trafik kontrolünde araçları durdurup üst araması yapmak. Nedir? Kolluk eylemi. Yıkılma tehlikesi olan bir binayı yıktırmak ya da park yasağı olan yere park eden aracı çektirmek. Bu da bir kolluk eylemidir. Bir iş yerinde sağlık kurallarına uyulmazsa zabıta gelip ne yapabilir? İş yerini kapatabilir. İşte bunlar hep böyle fiili müdahale yani kolluk eylemleridir arkadaşlar. Demokratik toplumlarda özgürlük çok değerli ama arkadaşlar özgürlüklerin sınırı da vardır. Sonsuz özgürlük olursa kaos olur. İşte kamu düzenini sağlamak için devlet bazı kurallar koyar, denetimler yapar, gerekirse müdahaleler eder. Bu müdahalelerin sistematik hallerine işte kolluk usulleri adı verilir. Şimdi kolluk usulleri nedir? Basitçe kişilerin bazı faaliyetlerinin kamu düzenini bozmaması için belli kurallara tabi tutulmasıdır. Üç tane temel kolluk usulümüz vardır. Serbest, bildirici ve izin. Şimdi serbest usulde en doğal ve temel usuldür bu. Kişiler herhangi bir izin veya bir bildirim zorunluluğu almadan hareket edebilirler. Mesela okula gitmek, evde oturmak, sokakta yürümek serbestlik usulüyle yapılır. Ama kanun düzenini bozarsanız, işte yüksek sesle bağırsanız, yasa dışı faaliyet, gösteri yaparsanız burada yaptırım uygulanır. Mesela sokakta arkadaşlarına yürüyorsun. Bunun için izin almana tabii ki gerek yok. Bildirim usulünde bazı faaliyetler önceden kolluk makamlarına haber verilerek yapılır. Ama izin almaya gerek yoktur. Sadece burada haber verilir arkadaşlar. Amaç nedir burada? Kolluk etkinlik öncesi tedbir alabilsin. Mesela Bir grup arkadaşın parkta toplantı yapacaksa en az 48 saat önceden valiliğe veya kaymakamlığa bu toplantıyı bildirmelisin. 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu işte bunu düzenler. 2911 sayılı kanun. Belediye önünde bir gösteri düzenleyeceksen kolluk haberdar olur. Gerekli güvenlik önlemlerini alabilir. Bildirim usulünde ne yapılır sorusuna hazır olun. Bence gelebilir arkadaşlar. Şimdi bir de izin usulü var. İzin usulünde bazı faaliyetler ise mutlaka önceden kolluktan izin alınarak yapılır. Mutlaka izin gerekli. Bu önleyici sistemdir. Yani faaliyetin zararlı olup olmayacağı önceden burada değerlendiriliyor. Faaliyet tamamen yasak değilse sadece izinle yapılabilir. Mesela sürücü belgesi almak. Nedir bu? 1918 sayılı Trafik, Karayolları Trafik Kanunu'na göre motorlu aracı kullanmak için sürücü belgeleri gerekir. Yani burada önceden bir izin alınmış olur değil mi arkadaşlar? Mesela umuma açık eğlence yerleri açmak. 2559 sayılı polis vazife ve selahiyet kanununa göre işte ruhsat almak için kolluk görüşü alınır. Ruhsatsız yerler ne yapılır? Kapatılır. Bu usul arkadaşlar izin usulü de sınavlarda çıkar. Bunu iyi kavramalısınız. Şimdi geldik kolluk kuvvetlerinin sınırlarına. Yani kolluk kuvvetlerinin, yani şimdi polisin, jandarmanın, zabıtanın kamu düzenini sağlarken hangi sınırlar içerisinde hareket etmesi gerektiği. Bu konuda da sınavlarda mutlaka soru gelir. Hukuk açısından çok önemli. Hadi konuyu basit, anlaşılır ve bol örnekli şekillerde inceleyelim. Şimdi öncelikle neden sınır koyuyoruz arkadaşlar? Hepimiz özgürlükten yanayız, öyle değil mi? Ama özgürlük sınırsız olursa ne olur? Kaos olur. Kolluk da bu özgürlüklerin ihlal edilmemesi için belirli kurallar için hareket etmek zorunda işte. Kamu düzeniyle özgürlük arasında sağlam bir denge kurmak gerekiyor. Bu dengeyi korumak için kolluğun yetkileri hukuka uygun ve sınırlı olmalıdır. Şimdi kolluk kuvvetlerinin sınırları nasıl belirlenir? Burada dört önemli bir prensibimiz var. Bunları şimdi sırayla inceleyelim. Neymiş? Burada kanunla düzenleme ilkesi bir tanesi. Yani kolluk yetkileri kesinlikle kanunda belirtilmiş olmalı. Yani polisimiz, jandarmamız kanunsuz iş yapamaz. Anayasanın işte 13. maddesi bu konuda diyor ki temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılması ancak kanunla olur diyor. Mesela bir kişinin, polis bir kişinin Telefonunu kanunsuz şekilde el koyamaz. Ancak eğer kanunda öngörülmüşse ne yapabilir? El koyabilir. Bu kolluğun yetkilerinin hukuka bağlı olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Yer ve zamana göre sınırlamalarda ise şimdi kolluk yetkileri hem nerede hem de ne zaman kullanılacağına göre sınırlandırılmıştır. Bak şimdi polis açık alanlarda daha geniş yetkilere sahiptir ama birinin evine izinsiz girmesi tabii ki sınırlıdır. Ayrıca olağanüstü durumlarda diyelim savaş gibi, sıkı yönetim gibi durumlarda burada ne olabilir? Kolluğun yetkileri artabilir arkadaşlar. Gece ve gündüz arasında da mesela gece ve gündüz arasında da bazı farklılıklar olabilmekte. Mesela gece saatlerinde yapılan bazı denetimler daha sıkı olabilir mesela. Yerindenlik bu takdir yetkisi. Bakalım bize ne diyor? Şimdi kolluk bir durum karşısında en uygun tedbiri almalıdır. Bu tamamen idarenin yani kolluğun takdir yetkisidir, yerindenlik denetimi. Mesela yasa dışı bir gösteri var. Kolluk ilk önce uyarı yapar. Sonra gerekirse burada müdahale eder. Ama bu takdir yetkisi de mutlaka hukuka uygun kullanılmalıdır arkadaşlar. Geldik ölçülülük ilkemize. Bu çok önemli. Kolluğun kullandığı güç veya tedbir amaca uygun ve gereklilik sınırında olmalı. Şimdi örneklerle açıklayalım. Şimdi bir gösteri dağıtılırken önce ne yaparsınız? Sözlü uyarı yaparsınız, değil mi? Sonra hafif bir fiziki güç olur. Ardından işte tazyikli su, biber gazı ve en son olarak da Allah korusun ateşli silah kullanılabilir. Şimdi kolluğun aşırı güç kullanması kaba güç olur ve hukuki sorun doğar arkadaşlar burada. Bu yüzden kolluk önce hafif yöntemleri denemeli, zorunlu kalırsa şiddeti arttırmalıdır. Tamam mı? Bu şekilde kolluk yetkilerinin sınırlarını da vermiş olduk. Kolluk yetkilerinin yarışması. Bakalım bu ne demekmiş arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Bazen devletin farklı kolları aynı konuda yetki sahibi olur ve bu yetkiler çatışabilir. Mesela belediye zabıtası veya polis aynı yerde görev yapabilir. Orman kolluğu ile kim? Jandarma yetkileri çakışabilir. Böyle durumlarda ne olur arkadaşlar? Şimdi temel kuralımız normlar Hiyerarşisi. Tamam mı? Merkezi yönetimden çıkan kararlar ve kanunlar kimleri bağlar? Yerel yönetimleri bağlar. Ama yerel yönetimler gerektiğinde daha sıkı tedbirler de alabilir arkadaşlar. Şöyle münhasır yetki diyelim. Münhasır yetki ilkesinden bahsetmemiz lazım bir de. Kanunla belli bir yetki sadece bir kuruma verilmişse o kurum yetkilidir diyor. Mesela belediye zabıtası sadece belediye sınırlarında görev yapar. İşte münhasır yetki ilkesinden kasıt budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir nebze de olsa size fayda sağlıyorsam lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Beraber büyütelim bu kanalı. Ben de motivasyonum inanın ki sizlerle beraber artıyor. Diğer videomuzda görüşmek üzere.